Selamlar. yedinci podcast'teyiz. Bugünün konusu ilişkilerde skor tutmak. Peki skor tutmaktan kastım ne? İlişkilerimizde pek çok hata yapıyoruz. Pek çok hatalı tutum ve tavırlarda bulunuyoruz. Bunların hesabını yapmak, çetelesini tutmak, ilişkide skor tutmak oluyor. Eğer mükemmel bir ilişki sürdüreceğinizi, hiç hata yapmayacağınızı düşünüyorsanız ya da buna dair bir söz veriyorsanız çok temel bir şeyi unutuyorsunuz demektir. Bu da insan olduğunuzdur. Tıpkı bunun gibi karşınızdakinin de sizin hatalarınızın hesabını tutması, bunlar için size kin gütmesi, eninde sonunda suratınıza vurması da hatalı bir davranış ve bu da karşınızdaki insanın sizin de insan olduğunuzu unuttuğu anlamına gelir. Ama asıl problem aslında bu değil. Asıl problem neden böyle bir şey yapmaya ihtiyaç duyduğumuz. Yapılan her hatayı görmezden mi geleceğiz? Tabii ki hayır. Ama eğer yapılan her şeyin hesabını tutuyorsanız, bir defteriniz varsa bunun için siz bir aşktan çok bir savaş yaşıyorsunuz demektir. Ortada bir mücadele var ve siz onu kazanmaya çalışıyorsunuz. İlişki sürdürmek değildir bu. Belki de böyle yaparak kendinizi rahatlatmaya çalışıyorsunuz. Bunu hiç düşündünüz mü? Ya da bir başka alternatif olarak karşınızdaki insanı kendinizden daha aşağıda görüyorsunuz demek. Eşinizin, sevgilinizin hatalı olduğunu bilmeye ihtiyacınız var. Çünkü kendi yetersizliklerinizi, özgüvensizliklerinizi ancak bu şekilde gizleyebilirsiniz. Özellikle de ilişkiniz kötü gidiyorsa bu daha da belirgin hale gelmeye başlıyor. Sorumluluğunuzu alamadığınız için, belli şeylerin ucundan tutamadığınız için, kendi sorumluluğunuzun bilincinde olmadığınız için başkalarını suçlamak her zaman en kolay yoldur. Sevgilinizin yetersizliğine inanıyorsunuz, hesaplarını tutuyorsunuz, yaptığı her hatayı yüzüne vuruyorsunuz. Bunları biriktirdiğiniz için tartışmalarınız her geçen gün daha da şiddetli hale gelmeye başlıyor ve en sonunda kendini gerçekleştiren kehanet gibi gerçekten karşınızdaki de kendini yetersiz hissettiği için, ona böyle hissettirdiğiniz için daha önce öyle değilse de öyle olmaya başlıyor. Çünkü bilirsiniz ya, bazı insanlar çabalıyorum olmuyor diyerek bir noktadan sonra çabalamayı bırakırlar. Daha sonrasında ilişkiniz ayrılık evresine girmeye başlayacağı için, bir tarafın çabasıyla ilişki kolay kolay yürümeyeceği için hatalarla dolu olduğunuz bu birliktelikten boşanacaksınız. Bu birlikteliğin sonlanmasının ardından, daha doğrusu her birlikteliğin sonlanmasının ardından düşünüyoruz değil mi? Karşımızdaki neler yapmıştı, ne hatalar yapmıştı, biz ne yapmıştık, neyi daha iyi yapabilirdik? Bunları düşünüyoruz. Ama siz bu tavrı takındığınız zaman sorumluluk almaktan kaçtığınız için ilişki bittiğinde yalnızca karşınızdakini suçlayan bir tavır içinde bulunacaksınız. Zaten çok hatalıydı, bana böyle böyle yapmıştı, o yüzden de ilişkimiz bitti diyeceksiniz. Bunu yapıyorsunuz çünkü kişiliğiniz olgunlaşmamış. Kendinize hiçbir kusur olmadığına inanacak kadar safsınız. Sanırım belli şeylerin farkına varmakta sorun yaşıyoruz.
İlişkilerde problemler olur, hatalar olur ama bunu konuşursunuz. Belki büyük hataları unutmakta problem yaşayabilirsiniz. Unutulmaz bazı şeyler. Ama kırıntıların peşinden koşarsanız, bunların hesabını yaparsanız sağlıklı bir ilişki, birliktelik elde etme ihtimaliniz çok düşüyor. Üstelik yalnızca karşınızdakini değil, kendinizi de çok yıpratıyorsunuz. Yaşadığınız her şey sizi büyütür. Ama siz bunu yaparak küçük kalmakta ısrar ediyorsunuz. Çünkü sizin büyümenize yarayacak olan şey günün sonunda mantıklı sonuçlara ulaşmaktır. Mantıklı analizler yapmaktır. Ama siz belli şeylerin farkında olmadığınız için çıkarımlarınız da sizi geliştirmiyor. Her şeyi unutmayın. Her şey unutulacak gibi değil. Ama suçu tamamen karşınızdakinde bulmayın. Bunların hesabını yapmakla uğraşmayın. Bardağın boş tarafına bakmaya devam ederseniz hissettiğiniz şey boşluk olur. Nasıl olsa yaşamın sonunda ölüm var diyerek hiçbir şey yapmazsanız hayatınız tatmin edici olmaz, değil mi? Nasıl olsa bir ilişkinin sonunda da ayrılık var diye hataları saymaya başlarsanız o ilişki hiçbir anlam ifade etmez. Seviyorsanız şefkat gösterin. Seviyorsanız tahammül edin. Seviyorsanız hatalarıyla kabul edin. Seviyorsanız konuşun, mücadele edin. Sorunların üstesinden birlikte gelin. Kusur bulmak istiyorsanız da bulmak isteyen bulur. Ne diyebilirim? Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.